Herkese merhabalar. Sizlere bu videomda Excel'de ara fonksiyonunu anlatacağım. Ara fonksiyonu aradığımız bir verinin arama yaptığımız tablodaki karşılığını bulmamıza yarayan bir formüldür. Burada tek bir satır veya sütunda arama yapmanız ve bir değeri ikinci satır veya sütunda aynı konumda bulmanız gerektiğinde arama ve başvuru işlevlerinden biri olan ara işlevini kullanırız. Burada bir örnek küçük bir datamız var. Hemen bu küçük data üzerinden ara fonksiyonunu anlatmış olacağım. Burada örnek üzerinden hemen hızlıca formül yazmaya başlayalım. Buraya yazalım. Eşittir ara dediğimizde tab tuşuyla formülün içine giriyoruz ve bizde burada aranan değeri istiyor. Yani biz burada hangi değeri aramak istiyoruz? Örneğin A ürünü olsun. Peki aranan ürünü, aranan vektörünü istiyor. O da burası. Ürünü aradığımız yer. Noktalı virgül. Sonuç olarak ben fiyatları getirmek istiyorum. Burada sonuç vektörünü seçiyorum. Ve Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi burada A ürününün hemen fiyatı 10.000 lira. Hemen bize 10.000 lira vermiş oldu. Burada mesela örneğin fiyat 10.000 lira değil de mesela 30.000 lira olsaydı gördüğünüz gibi burada hemen fiyat 30.000 olarak getirmiş oldu. Formül dinamik olduğu için. Evet. Örneğin burada A ürün değil de mesela örneğin D ürününü getirseydi bize, gördüğünüz gibi D ürününün karşılığı 13.000 lira, bize 13.000 lira verdi. Mesela 25.000 lira olsaydı şayet bize 25.000 olarak verecek. Evet, ara fonksiyonu, ara formülü bu şekilde. Yani aradığımız bir verinin arama yaptığımız tablodaki karşılığını bulmamıza yarayan bir formüldür. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.